Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Bu videoda almış olduğum kararlar oyunun gidişatını ne kadar çok etkiliyor hep birlikte görmüş olacağız.
Hello, hello, hello.
Yanımdaki takım arkadaşımı tanımıyorum. Rastgele girdim.
Don't shit.
Squad fill'i fill yaptım yani. Kendisi yabancı. Mikrofonu var mı yok mu bilmiyorum. Beni duyabiliyor mu bilmiyorum. Ama ben elimden geldiğince deniyorum. Ona ulaşmaya çalışıyorum. Bu oyunu kazanmanın tek yolu birlik olmak. Başka çaresi yok. Eğer o sana gelmiyorsa sen ona gideceksin. Bütün egolarından arınacaksın ve birlikte oynayacaksın. Video hakkında çok fazla detay vermek istemiyorum. Oyun oynarken hangi hale bürünmüşüm görmenizi istedim. Bu arada kanalın topluluk kısmından yazdığım metinde bana desteklerinizi gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çoğunluk Warzone'a devam etmemi söyledi. Onun dışında kanalın büyümesi için diğer oyunlardan da elimden geldiğince paylaşmamı söylediniz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Can you hear me? Game Tune. Hello. Game Tune. Come to the zoo. Come to the zoo. Acaba gelecek mi? Gel buraya. <laughs> Gelmez. Gelmez.
Ah, on est allé au zoo là.
Her zamanki gibi gelmez.
Je vais faire un mec, toi.
Ay çıldıracağım.
Il y a l'F K.
Beni burada kurtların arasına attın Game Tune. Ulan bak konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Duo girmişsin. Mikrofonun yok. Mikrofonun olmadığı gibi bir başkasının şeyine gelmiyorsun, pingine. Hadi tamam sen ping atsan ben senin yanına geleceğim. Lan konuşmak zorunda da değilsin de.
Un truc, ouais. Non, t'es mort. Ah, putain.
Neyse. Yani ne diyeyim şimdi? Nasıl kazanalım ki biz bu oyunu? Oyunun solosu yok. Duo girmek istiyorum. Eh, sinirlenmeyeceğim. Zaten yeterince şu an on beş oyun girdim. on beşinde sinirlendim. <laughs> Tamam mı? Artık sinirlenmek yok. Ah! Artık sinirlenmek yok. İyiyiz. İyiyiz, gayet iyiyiz. Kendi başıma idare edebilirim. <laughs> Yapamayacağım biliyorum ama kendi başıma idare edebilirim. Ay. Sen gelmesen de olur GameToon. Sen gelmesen de olur. Ama kazanamayız. Kazanamayız babu. Duo girdik. İmkansız. Altında bir kişi var. Yukarıda. Yukarıya bir kişi indi. Ulan GameToon. Ulan GameToon. Hadi be. Eyvah eyvah. Gitti. Öldüm. Her zamanki gibi öldüm. Her zamanki gibi yalnızım.
Bak adamlar birlikte oynuyor. GameToon görüyor musun? Peki. Sinirlenmeye gerek yok. O bana gelmiyorsa ben onun yanına gideceğim. Neredesin lan? Neredesin Allah? Demeyeyim şimdi. Allah'ın güzeli. Neredesin? Neredesin?
Oh my god.
Bu oyunu çevireceğim birader. Ben daraldım. Daraldım. Oyunda solo yok. Duo girmişsin. Artık bu bir yakarış, serzeniş ya yani.
What, did I make it? Like,
İyi olacağım ama. Destekleyeceğim adamı. O gelmiyorsa ben gideceğim. Oyunu kazanmanın tek yolu bu.
what, I don't even know what gas they were at all.
Şu an sesli düşünüyorum.
Like, they were just looking at R P Gs or something.
Rahatlayalım şöyle bir relax. Bir sakinleşelim.
Shit.
Oyunu kazanmanın tek yolu birlik olmak.
No, I'm still alive.
Aha. Dur lan Game to... Heh. Destekle beni abicim. Destekle. Birlikte girdik sonuçta. Ya squad girsek hadi git bir yere de. Duo girdik yani.
Yeah, that's good.
Destekle beni abicim. Destekle. Allah bırakamadım. Asılı yapamadım.
Is it alright?
Ay airstrike geldi. Gelir mi? Bak beni alırsa bu oyunu ona kazandırırım. Konuşamadım. Ebele hübele. Geliyor mu lan? Helal ben sana. Bu oyunu sana kazandıracağım. Bak. Ne yaparsa yapsın hep dibinden gideceğim. Hep dibinden gideceğim. Oyunu kazanmanın tek yolu dip dibe oynamak bak. Dip dibe oynamak. Thank you. Thank you GameToon. Thank you tatlım. Bak şimdi bana nasıl bir nasıl bir saf bir duygu verdin. <laughs> Nasıl bir saf bir duygu verdin sen bana GameToon. Birlikte olabileceğimizi hissettirdin bana. Yürü arkandayım. Tam arkandayım. Ölmeyeceksin oğlum. Yürü. Bak şimdi onu nasıl destekliyorum. En azından kırsın armorunu geri kaçsın. Yürü yavrum. Arkandayım. Bravo.
I fuck your mother, bitch.
Küfretti. Oh. Tamam bu silah daha iyiymiş. Zaten GameToon şu an hallediyor.
Dip the base. Unutma. Dip the base. Evet. Evet, destekliyorum seni. Bütün killleri sen al. Bak, bütün killleri sen al. Yeter ki birlikte oynayalım. Ya insanlara bunu anlatamıyorum ya. Gerçekten insanlara bunu anlatamıyorum. Yok. Duo girmişiz. Başka tarafa gidiyorsun. Ya beni şey olarak kullanıyor. En başta hissettiğim şey şuydu. Yani bu adam öldüğü zaman ben hayatta kaldığım için Resurgence ya. E, tekrardan doğacak. Ben hayatta kaldığım için. E, ben de tabii sevsen de sevmesen de hayatta kalacağım bunun yaşaması için. E, o hesap yani. Yani birlikte oynamak zorunda da değil tabii ki de ama şu an nereye giderse ben de oraya gideceğim. İzle. Yan binadan ses geliyor. Aynen bak oradaymış. Şimdi. Şimdi Koçuski. Şimdi. Gel. Acık oynayalım ya. Gördün mü? Gördün mü bak ne kadar etkili bir ekibiz. Ne kadar etkili bir ekibiz. Adamların aklı kaydı. Bir gözü oraya gitti, bir gözü oraya gitti. Yat lan aşağı sen de. <laughs> Oradan bakıp bakıp duruyorsun. Yat. Zaten sinirli. <laughs> Zaten sinirliyim. on beş oyundur kaybediyorum. Yat aşağı. Benim sinirlerimi hoplatma. Neredesin Game Tuncuğum? Ne yapıyoruz tatlım? Bir şeyler yapmalısın. Aha. Geliyor mu? Bak arkamdan geliyor bak. Gördün mü? Adamı kazandık. Adamı kazandık abicim. Git sen. Arkandayım. Böyle shotgun yapmış bak. İkili shotgun. Şov yapıyorsun bununla. Ben daha açmadım, yapmadım tabi. Her zamanki gibi. Kaybetmeye <laughs> mahkum.
Olsun GameToon. Açamamış olabilirsin paraşütü. Bravo. İyi geldin. <laughs> Şimdi ne yapalım? Ne diyor? Şöyle şuralara gidelim mi? Aha. <laughs> O kapı açılmıyor. O kapı açılmıyor. <laughs> Neden zorluyorsun? O kapı açılmaz. Hay Allah'ım ya. Oradaki binanın kapısı. <laughs> Oradaki binanın kapısı gitti kapı. Açılmaz. GameToon'cum gelebilirsin istersen. Yerinde dur lan. Let's go, let's go. Gayet güzeliz. Gayet güzeliz. beş kilim var. Hiç önemli değil. Hepsini o alsın. Ah. Al sen de tempered yok. Al yavrum. Kimse bana böyle davranmadı biliyor musun? Hayatım boyunca kimse bana böyle el uzatmadı. Ne eli? Kol uzatmadı. Kol. Ayak uzatmadı. Ayak. Hep yalnızdım GameToon. Hep. Aa!
There's, there's people.
Ne diyor lan bu? Dur yavrum dur.
I'm lagging really quite hard. It's fun.
Dur geliyorum dur.
Chris, don't sound like that. You don't that there.
GameToon çok fazla gaza gelme koçum. Çok fazla gaza gelme. Arkanda ben yokum.
Shut up, Bunda. Yeah.
Oğlum ya, oğlum ya. Alan bu tarafa kapanıyor. Gel şuraya. Gel şuraya, sıyıracaklar şimdi seni. Onda da şimdi shotgun vardır, ölürüm. Ah! Eh be. Dur, alacağım şimdi seni, dur.
Back up.
Dur yavrum dur, basma, basma.
Yeah, I'm going down the stairs.
Gene kendimizi tehlikeye attık. Tanımadığımız insanlar için.
Is that you?
Bu arkadakiler ne oldu ya? Lan gene mi öldün? Şu an beni yalnız bıraktın. Bak deminden beri seninle oynuyorum. Kill alacağım diye gittin, öldün tek başına. At kafası seni. At kafası. Anlatamıyorum bu durumu sizlere ya. Yani lan at kafası. Alabileceğine inanıyorsun. Alamıyorsun. Olabilir. Sorun yok da. Hadi bir gittin, iki. Gel lan yanıma. Hayret bir şey ya. Lan bu oyun birlikte oynanıyor oğlum. Anla şunu artık. Anla anla anla. Böyle serzeniş videosu gibi oldu ama.
Aguántala, aguántala.
Suda oldu, suda olduğumu söylüyor bu arada. Ya hayret bir şey ya. Şu an moralim yerde.
Yeah, yeah.
Kalk yanıma gel, şimdi ağzının ortasında bir tane şapala koyarım bak.
Evet, evet.
Sinirlerim tavan yaptı şu an. Sinirlerim tavan yaptı.
Eh.
¡Eh, salta, salta, salta! ¡Salta!
Ya, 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 ya. No tengo que irme, tengo que irme, tengo que irme.
Geldi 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 geldi.
Eh.
Lan acayip gerginim ha şu an. Come with me, come with me, come with me, come with me. Game tune, come with me. Geliyor. We must play together, okay? Come with me. Just come. Come!
¡Ah! Me ha costado la vida,
Hadi be. Sakın ölmüyorsun. Sakın ölmüyorsun değil, sakın yanımdan ayrılma. Allah'ım yetişemiyorum her yere ya. Dur şunu alayım.
Şimdi var ya. <laughs> Şimdi var ya. Mouse'u ağzıma dayayacağım, ateş edeceğim ya. Aa.
Tío.
Helal lan sana. Airstrike geldi, düşme. Lan doldur lan. Her şey mi üst üste gelir? Doldur be kardeşim. Bizim adam gene öldü. Allah be.
Venga ya, tío. No le pego un
Ne diyor lan bu? Dur yavrum dur. Dur. Ah.
Jorge.
Oh. Hadi bakalım. Yolumu kapattı ya resmen. Airstrike'ın düşüş şekline bak. Maskeyi de yedim. Şerefsiz siyah kostümle oynuyor. Ben de oynayacağım lan siyah kostümle. Bir dakika, bir dakika. Al şunu! Al, Allah belanı vermesin senin gibi oyunun. Allah belanı vermesin GameToon. Beni yalnız bıraktın. Vallahi ağlayacağım şimdi ya. Oh be. Oh be. Lan oh be. Eh be. Birader ne gerildim ya. Ya tabii ki de kazanamamanın vermiş olduğu bir etkiyle bir gerginlik, bir iletişimsizlik. İletişim tabii ki de zorunlu değil. Benimle konuşmak zorunda değilsin de duo girmişsin lan. Bari bir yeri işaretle, ben senin oraya atlayayım. Yani o şeyi almıyorsan ben aldım, benim yerime gel, değil mi? Bak birlikte oynadık, dip dibe oynadık, nasıl sıyırdık? Bu kadar. Herkes bunu yapıyor. Yapamayanlar ölüyor işte lobide. Yeni oyuna başladı. Ah. Makinist olmuş bak. İyi, on dört tane yirmi dört tane vurmuşuz. sekiz bin iki yüz az şeyim var, hasarım var. Şu hale bak. Daha da giderdim başka taraflara da. Millet harbiden dip dibe oynuyor. Dip dibe oynuyor abicim. Birisini vursan öbürü seni vuruyor. Yani ikisini alabilirsin ama öbür ikiliyi alamazsın. Neyse. Oh be. <laughs> Oh be. Buraya kadar izlediyseniz, keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.